Ulan nereye geldik böyle ya? Tenha kuytu köşelere yerlere geldik arkadaşlar. Buralarda ev de yok. Nereye götüreceğiz biz bu kargoyu? Allah kahretmesin. Yol da burada bitiyor. Şöyle bir dönelim abi. Bakayım burada bir villa var. Burası mı lan yoksa? Burası muhtemelen arkadaşlar. Şöyle bir duralım, kargomuzu indireceğiz. Ulan buraya ev mi yapılır kardeşim ya? Biraz daha uzağa yapsaydınız. Adamlar arabası da yakıyor yalnız ha. Şöyle gidelim bir kargolarımızı alalım abi. Teslim edelim. Ne demişler? Aras önem taşır arkadaşlar. Kargolar gerçekten bizim için çok önemli. Şu dayının galiba kargo. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dayı kargonuz vardı. Abuzittin kıllı bacağı arıyorum da ben. Buyur evladım, Abuzittin kıllı bacak benim. Dayı yalnız pek bacakların kıllı değil ama bu da pek bizi alakadar etmez. Şöyle bırakıyorum ben sizin kargoyu. Şuraya da bir imza atmanız gerekiyor dayı. Gel şöyle bir imza at. Ulan bu nasıl bir aile kardeşim? Gerçekten ilginç bir aileye kargo teslimatımızı yaptık. Hemen gidelim. Maazallah yani tenha tenha arkadaşlar. Vallahi ırzımıza geçmeye çalışan olabilir. Şöyle bir listeme bakayım. Şimdiki dağıtacağımız şey Hacı Murat'ın yanına gidiyoruz. Ulan Hacı Murat ne kardeşim? Araba markası gibi ya. Ulan nerelere geldik? Bu nasıl bir köy arkadaşlar? Gerçekten ilginç yerlere kargo dağıtımına devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası. Şöyle ben bir sağa sola bakarak gidiyorum arkadaşlar. Evlerin numarasını falan görelim de bu neymiş lan böyle? Oo dur dur dur. Şuradan şöyle bir güzelce elmayı da alayım. Göz hakkı arkadaşlar, ne yapalım? Ama bu ev nerede ya? Şöyle bir sağa sola bakarak gidiyorum. Şunlara sorayım 2 dakika. Ablacığım Hacı Murat arıyorum ben. Ayol Hacı Murat amcayı mı arıyorsunuz? Amcam yaşlı mı? Tamam onu arıyorum ben. Nerede onun evi? Ayol ileride solda bir tane büyük villa göreceksiniz orası. Villa mı göreceğim? Tamamdır ablacığım sağ olasın. Büyük bir villa falan varmış. O ne lan öyle? Ha, Hacı Murat da parayı bulmuş arkadaşlar. Bakayım şöyle. Aha burası arkadaşlar. Oo eve bak. Ey maşallah. Hacı Murat da parayı bulduğuna göre sıkıntı yok abi. Şöyle bir güzelce yanaştıralım abi. Hacı amcanın paketleri bayağı bir var çünkü. Hop tamam duralım. Son paketimizi de alalım şöyle şuraya koyalım. Ulan Hacı amca niye bu kadar muz siparişi verdin ya? Ulan kardeşim evde maymun falan mı besliyor? Gidelim şu hacı amcaya bakalım. Villaya bak be. Ulan var ya, hayat bunlara güzel kardeşim. Hayatın cefasını biz çekiyoruz, sefasını bunlar sürüyor arkadaşlar. Gideyim ben şu kapıya bir vurayım. Aras Kargo, açar mısınız efendim kapıyı?
Kimsin?
Aras Kargo efendim, kargonuzu getirdim. Hacı Murat beyefendiyi arıyorum.
Şu anda müsait değilim. Kapının önüne bırak git.
Vallahi keyfim bilir. Hacı amca kapıyı açmadı arkadaşlar. Kapının önüne koy git dedi. Vallahi kargon çalınırsa benden değil. Gerçi bu adamın umurunda olur mu kardeşim? Şuna bak. Zenginlik böyle bir şey ya. Adamlarda para var, huzur var. Biz de böyle fakirlik. Şuna bak ya. Kargocu olduk, dağıtım yapıyoruz. Ekmek parası arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ne demişler? Yaptığın işin bir önemi yok. Önemli olan evine ekmek, helal parayı götürebiliyorsan sıkıntı yok. Şöyle bir tekrardan aracımıza geçelim. Haydi bismillah çalıştıralım abi. Bak bak vitesi görüyor musun? Bak ne kadar da güzel. Şöyle bir tekrardan tak abileri vitese. Bu mahallede dağıtım yapacağımız yerler bitti arkadaşlar. Şimdi başka yerlere doğru yapıştırdık gidiyoruz. Ulan nerede bu çiçek apartmanı kardeşim ya? Çiçek apartmanını arıyoruz arkadaşlar. Bakayım adres burayı gösteriyor. Şöyle bir girelim bakayım abi. Ulan bu nasıl sokak? Şuraya bak ya. Oo. Ulan bu ne? Nereye geliyor? Nereye geliyor? Çıktığımı görüyorsun, hala bir de kafasını sokmuş ya. O ne lan öyle? Tank mı geldi? Anasını avradını, insanı sevmediği ot burnunun dibinde biter demişler. Şuna bak karşımıza çıktı yine ya.
Lan oğlum hayırdır lan?
Nereye geliyorsunuz? Nereye geliyorsun?
Nereden çıktınız lan siz böyle?
Ne bağırıyorsunuz lan?
Ne diyorsun lan sen?
Bir durun ya.
Nereye geliyorsunuz?
Oğlum susun lan.
Al lan geri arabanı.
Almıyor. Rampa çıkıyor. Bir insan bir saygılı olur kardeşim ya.
Oğlum.
Tako boşa al kay aşağı sen de. Aras kargo.
Ne diyorsun lan askarım?
Yürü git lan.
Kimsin lan sen? Ne bağırıyorsun lan? Ne oluyor oğlum size?
Kardeşim biz ölüm kargoyuz bak. Şu silahı görüyor musun şu silahı?
Bu ne lan böyle? Ulan tank mı getirdim? Bu nasıl kargo arabası?
Silahı aç yolu tararım bak.
Ulan sen görürsün şimdi. Arabanın içinden vites alayım ben senin münasip bir yerine sokayım da aklın başına gelsin.
Ulan o vitesten bende de var lan. Kime şekil yapıyorsun lan?
Şu vites sökeyim arkadaşlar.
Bekle aynısını alıp geliyorum. Bekle kılıç kalkan girişeceğiz.
Gel lan gel. Gel lan gel. Ne diyorsun lan sen?
Bekle gel.
Kim arrestasyon oğlum sen? Gel gel.
Gel lan aşağı, gel aşağı, gel aşağı.
Ya.
Hani geri vites bozuktu lan yalancı.
Heh. Ha böyle geri çekersin işte.
Gel lan buraya.
Böyle geri
Gel buraya gel. Bu kim lan?
Kaç kaç kaç.
çekeceksin işte.
Nereye kaçıyorsun sen? Gel buraya. Ben önünü keserim ki.
Adam kaçıyor. <laughs>
Kavga ortamında ben değil mi bu direkt? <laughs> Kaç kaç kaç.
Yurt dışı kargo nereye kaçıyor? Şuna bak, adam tank getirmiş ya. Ulan sizin şirketin ismi ne?
Ölüm kargo diyorum kardeşim. Niye anlamıyorsun bak? Senin ecelin olmak istemiyorum bak.
Ulan şunun bak, böyle kargo arabası mı olur ya? Bir bizim şirkete bak, bir de şunlara bak.
Lan. Bekle bekle geliyorum bekle. Önümdeki demiri sana geçireceğim bekle.
Lan oğlum gelme, dur lan gelme.
Kardeşim çekiyor musun?
Şş, sakın gelme.
Çekiyor musun demiri geçireyim mi bak?
Lan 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 beni ezeceksin geri zekalı. Lan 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 beni ezecek manyağa bak ya.
Çekiyor musun demiri geçireyim mi bak? Al lan geri.
Abi milletin kargocusu birbirine yardım eder. Bu da bizim üstümüze sürüyor. Nerede insanlık kalmamış ya?
Lan rakip firmasın lan sen, al lan geri.
Abi dur abi dur abi gelme ya, dur ya.
Çek geri.
Tamam lanet olsun, bekle çekeceğim ya. Az bir şey geri git sen de. Abi böyle geri gidersin.
Hadi yürü.
Kardeşim bizde geri vites yok. Gerekirse ileriden döneriz. Lan şaka yaptım şaka.
Ulan ağzına vurdum seni. Al lan sana.
Lan tamponun arasını arattın.
İn lan aşağıya.
Lan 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 araba kaçıyor lan.
İn lan aşağıya yürü hadi.
Lan Allah lan araba kaçıyor arkadaşlar.
Lan yürü hadi.
Ya gel lan lan.
<laughs> Elim kargo işte böyle yolu açarlar.
Bu Allah kahretmesin seni ya.
Hadi bak şuna şimdi yürü git hadi.
Bu Allah kahretmesin siz. Lan yürüyün gidin ya.
Cibidi seni cibidi.
Şunların kargo arabasına bak, Allah kahretmesin ya.
Öyle peşimden gelme hadi hadi sen de yolun hadi.
Artist yapma lan, artist yapma. Sus.
Hadi hadi git vururum kafana.
Ne var lan, ne var? İn lan aşağı.
İn aşağıya çekil.
İn lan, in lan aşağı, gel lan buraya.
Ulan dövüş ediyorlar kardeşim.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne yapacaksın ya?
Ne oldu? He? Ne oldu?
Biraz gideyim de dövüş izleyeyim
He?
Kardeşim gülüyor musun bak?
ya. Şöyle bir koşayım.
Ne?
Kardeşine gülüyor musun?
Ne derdin ne lan?
Artık
Ne?
Birader dövüşmeden oynayın birader, dövüşmeyin.
Ne oldu lan? Konuşma lan!
Yürü git başına.
Birader bu dünya hepimize yeter, dövüşmeyin.
Hayırdır ya? Lan!
Yere bak Allah.
Sen sus lan, oradan nerede bağırıyorsun lan?
Yürü gidin lan. Size daha benim işim gücüm olmaz.
Allah! Lan ne oluyor?
Hadi bay bay.
Aa!
Kendinize bay bay sakın.
Arabamı nereye götürüyor?
<laughs>
Ölüm kargo. <laughs> İşte bu bebeğim.
Çıldırırsın. Ulan nereden çıktı bu zibidiler karşımıza ya? Aracımızda vurduk zaten. Yalnız arkadaşlar size bayağı bir dövüş izletmiş oldum, boş verin. Şirket arabası inşallah patron kovmaz kardeşim. Biz de şöyle bakayım, aracın sağında solunda bir şey var mı abi? İyi iyi güzel. Ah canlı yerim be. Ne kadar da güzel bir aracımız var. Ulan sen niye geldin yine? Şuna bak geldi ya. Birader niye geldin?
Ya ne oldu? İyi misin ya sen?
Ya bu onun Allah kahretmesin ya. Şu arabayı düşürdü aile bak. İyiyim ben de, bir sıkıntı yok. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim, biraz tartıştık orada, arabayı falan sürükledi bir şey, zor topladım, baksana Tampon falan gitti.
<laughs> Gördüm gördüm. Hepimiz kardeşiz zaten. Bu dövüş kavga ne diye ben anlamadım yurt içi kardeş.
Vallahi bunu bulup dövelim mi biz?
Vallahi olur. Nerede ki o? Nereye gittiğini biliyor musun?
Bilmiyorum ya. Buluruz ama hiç sıkıntı değil.
Allah Allah. Bırak, benim kargo var. Yukarıya bırakıp geleyim ben. Sen yukarı dön, beraber gidelim hatta.
Tamam. Tamam hadi.
Lan saygı kalmamış millete. Devam et kardeşim sen, hadi bakayım.
Gidiyorum hadi gel.
Lan normalde olması gereken bu.
Bu nedir ya?
Saygı olması lazım, öyle değil mi?
Aynen aynen. Bu nasıl bir şey ya?
Tamam dur, fazla gitme, ben buraya bırakacağım. Dur dur gitme sen, dur.
Tamam bekliyorum bekliyorum hadi.
Şöyle bir el freni çekeyim de araba yine kaymasın aşağı doğru. Şöyle paketlerimizi alayım tekrardan. Hangisi lan burada? İnşallah asansör vardır kardeşim. Nerede lan buranın girişi? Şöyle bir kapımızı yine çalalım abi. İnşallah evde birileri vardır. Aç kapıyı Aras Kargo. Aras Kargo. Şuna bir geldik yoktunuz diye şuraya yapıştırayım kardeşim.
O bizim sloganımız kardeşim ya.
Ama adamlar evde yok. Ben ne yapayım kardeşim ya?
Abi siz de kullanın ya.
Şuna bak ya. Lan var ya, sinir stres sahibi adamım ben, karnım da acıktı. Hadi devam et.
Tamam gidiyorum bir dakika. Rampada kalkmıyor biliyor musun?
Daha arabayı kaldıramıyorsun. Sen nasıl işe almışlar ya?
Ya rampada kalkmıyor kalk.
Adam kargo arabasının üstünde silah takmış. Böyle bir şey olamaz ya.
Ayaklı bomba gibi geziyor sağda solda ya.
Nerede o zibidi? Bulacağım o zibidiyi. Sen canını sıkma. O zibidiyi ben bulayım.
Onu ben de bulacağım. Nerede o acaba?
Nerede o zibidi? İnşallah buluruz da şunun bu ağzının payını veririm ben. O değil de dalaşıp dalaşıp kaçıyor bir de ya, adama bak. Neredesin sen ha? Buradasın, sıkıntı yok. Hop hopluya hopluya geliyor.
Buradayım burada gel.
Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz kardeşim.
Şehrin.
Hadi bakayım. Neredesin? İnşallah bulacağım seni.
Aynen. Bulursun bulursun sıkıntı yok.
Nereye getirdin sen de bizi, tenha tenha köşelere soktun.
Aa buldum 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 buldum. Yapıştır yapıştır.
Nerede? Ne? Aha!
Takip et takip et takip et.
Sıçtım ağzına şimdi, geliyorum oğlum. Geliyorum. Önünü kes, kes önünü, kes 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 kes.
Lan hayırdır, nereden çıktınız lan, alo?
Kes. Oğlum sen kimsin lan?
Araya aldılar lan.
Kimsin lan sen?
Araya aldılar, ölüm kargoya kafa tutuyorlar.
İn lan aşağı arabadan. İn aşağı
Ecelini
Anam anam anam
in.
almaya geldik.
anam, kaç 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 kaç.
Oğlum lan kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Düş peşine, düş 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 düş.
Ölüm kargoya kafa tutuyorlar, kaç.
Kaçma, kaçamaz kaçamaz.
Hayır, ölüm kargo anne.
Lan çalışmıyor.
Anne. Ölüm kargo.
Çalışmıyor. Çalışmıyor lan.
Anne.
Ölü kargo anne diye kaçar mı lan? <laughs>
Ersin koş, annemi çağır. Anam anam anam, virajı alamıyorum lan.
Son açtım arkadaşlar. Yakalayacağım oğlum seni.
Aha ecelini gördü. Allah da belasını verdi.
Yaklaşma tararım, yaklaşma tararım bak. Arabanı havaya uçururum, yaklaşma.
Zibidiye bak sen ya.
Arabamı havaya uçuramazsın. Şu an uçur da görelim hadi. Hadi.
Lan silahım gömüldü. Anne. Lan inin lan, lan kaç.
Evet in lan aşağı. Kaçma lan.
Çok mu iyi oldu lan şimdi?
Lan koşarak kaçıyorum.
Havan kime değişik.
Gelmeyin lan, uzak durun lan.
Salak la bu kendi kendine kaçıyor ya normal.
<laughs>
Allah. Allah'ım yardım et.
Gerizekalı arabayı bıraktı gitti ya. E yurt içi kardeş, bu adam kaçtığına göre ne yapalım şimdi?
Benim.
Bırak ya Allah. Şu arabanın jantlarını söküp de satalım. Bak çok pahalı. BMW jantı onun altındaki.
Harbiden sen onları sök de ben şu silahı falan da sökeyim de arabayı da bıraktı gerizekalı zaten.
Tamam. Tamam.
Şöyle ben bir...
<laughs> Mal ya o. Hadi gidelim ya.
Hadi hadi.
Aman boş.
Allah kahretsin. Bunu da Allah belasını vermiş zaten. Daha belasını bizden bulamaz. Lan dur, tamponu ne yaptı ya?
Çarpılmış lazım. Allah!
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Olsun olsun hadi gidelim gel.
Levent abiye ve Kerem'e çok teşekkür ederiz. Güzel bir kargo simülasyonu, kargo roleplay yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanallarımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Vallahi evde olun bak, kargo getiriyoruz kardeşim. Ondan sonra evde yoksunuz, şikayet ediyorsunuz ya. Hadi hoşça kalın, bay bay.